Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de bildirilen münafıklık alametlerinden biri değildir? Allah yoluna cihattan kaçarlar. Bu vardır. Müminleri bırakıp kafirleri dost edinirler. Bu da vardır. Menfaatleri neredeyse oraya yönelirler. Bu da vardır. Namaza üşenerek kalkarlar. Değerli öğrencilerim, bu da Nisa suresinde geçer. Bu da vardır. Müminlerle dayanışma içinde olurlar. Bu zaten iyi bir özellik ve münafıklık alametlerinden biri değildir. O yüzden cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmemiz gereken sebeplerden biri değildir? Peygamber Efendimizin hayatını niçin öğrenmeliyiz? Bunun cevabını arayacağız. Aslında bunlardan biri değildir. Yani o geride kalan hangisi? Kur'an-ı Kerim anlamak için bir rehberdir. Evet, o bize bir rehber ve örnek olarak gönderildi. Dinimizi anlamak için bir kılavuzdur. Bu da doğru. İbadet hayatımız için bir rol modeldir. Ondan öğreniriz biz ibadetimizi nasıl yapacağımızı. Namazı benim gibi kılın der mesela. Güzel ahlakın en halis, en güzel kaynağıdır. Doğru. İnsanlardan uzak yaşayan bir örnektir. Bu tabii ki yanlış. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Risalet öncesi Yarımadası'nın özelliklerinden biri değildir? Şiir ile hitabete büyük önem ve değer verildi. Evet, sözlü edebiyat çok fazla gelişmişti. Bu var. Diğer medeniyetlerle ilişkileri çok gelişmemişti. Bu da var gençler. Diğer medeniyetlerle ilişkileri çok fazla gelişmemişti. Kendi içlerinde böyle birazcık daha muhabbetteydiler. Zaten kendi içlerinde de asabiyetten dolayı birazcık kargaşa vardı. O yüzden ilişkiler çok gelişmemişti. Halk bir devlet ve bayrak etrafında toplanmıştı. Bu bir dursun. Haram aylarda savaşmak uygun görülmezdi. Evet, hatta eğer öyle bir savaş olursa buna da bir ne diyorduk biz? Ficar Savaşı. Halk birçok bakımdan ekonomik ve sosyal sınıflara ayrılmıştı. Evet, bu da vardı. Hürler, köleler, zenginler, fakirler ayrılmışlardı. Cevabımız C. Halk bir devlet ve bayrak altında etrafında toplanmamıştı. Eğer toplanmış olsaydı zaten o kadar çok fazla savaş olmazdı. Peygamberimizin veda hutbesindeki bu sözleri Müslümanlara hangi cahiliye adeti yasaklanmıştır? Allah Resulü veda hutbesinin bir bölümünde şöyle buyurmuştur. Ey insanlar, sizin Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Haberiniz olsun ki takva dışında hiçbir Arap'ın Arap olmayana, hiçbir Acemin Arap'a, hiçbir siyahın beyaza, hiçbir beyazın siyaha karşı bir üstünlüğü yoktur. Şüphesiz ki ilahi huzurda en değerliniz, en muttaki takva sahibi olanınızdır. Şimdi bakın, baktığımız zaman genel olarak bir üstünlük, yani kimsenin kimseden bir üstün olmadığının, bir fark olmadığının, yalnızca farkın muttakilik, yani takva sahibi olmanın, Allah'tan çok korkmanın, onun da yalnızca zaten Allah katında olduğu ifade ediliyor. Ve baktığımız zaman burada yasakladığı davranışında şirk değil, kavmiyetçilik, ırkçılık olduğu, yani hiçbir ırkın, hiçbir kavmin birbirinden üstün olmadığını ifade ediyor. O yüzden cevabımız B seçeneği.
14. sorumuza bakalım. Yukarıdaki hadiste ifade edilen asabiyet kavramının ama anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Asabiyet. Resulullah şöyle buyurmuştur. Asabiyet duygusuyla öfkelenen, asabiyet uğruna savaşırken veyahut asabiyet davası güderken körü körüne açılmış bir bayrak altında ölen kimsenin ölümü cahiliye ölümüdür. Asabiyet neydi bakalım? Kavminin haksız davranışlarını savunmaktır. Bu bir dursun. Yüksek makamlara gelme hırsıdır. Değildir. Allah'a ortak koşmaktır. Bu da değildir. Bu biliyorsunuz nedir? Şirktir. Çok zengin olma arzusudur. Bu da değildir. Putlardan medet ummaktır. Bu da değildir. Putperest olmaktan bahsediyor. Demek ki A, kavminin haksız davranışlarını savunmaktır. Bunlara göre hiç ne olduğu önemli değil. Yeter ki benim kavmimden olsun, o haklıdır düşüncesi. Aşağıdakilerden hangisi fil olayından çıkarılması gereken ilahi mesajlardan biri değildir? Allah zulmedenleri sevmez, olabilir. Allah kibirlenenleri hüsrana uğratır, doğrudur. Allah dilemedikçe kimse galip gelemez, doğrudur. Allah bazı hayvanlara üstün yetenekler vermiştir. Böyle bir şey yok değerli öğrencilerim. Yani burada orada kuşların filleri yenmesi o esnada verilmiş bir şeydir, bir mucizedir. Sonrasında bazı hayvanlara üstün bir yetenek verilmiştir. Bunu çıkaramayız. Allah dine zarar vermek isteyenlerin tuzaklarını boşa çıkarırız. Burada cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin İslam'a davet mektuplarını gönderme sebeplerinden biri değildir? A. Allah'a iman etmeye davet etmek doğrudur. B. Peygamberliğini ilan etmek doğrudur. C. Çevre ülkelerle iyi ilişkiler geliştirmek. Bu bir dursun. D. İslam toplumunun güçlenmesini sağlamak doğrudur. E. Müslümanların siyasi gücünü ortaya koymak vardır ama çevre ülkelerle iyi ilişkiler geliştirmek böyle bir amaç gütmemiştir. 17. Aşağıdakilerden hangisi veda hutbesine yer verilmemiştir? Evet, bakalım veda hutbesini hatırlayalım. Kadın hakları verilmiştir. Müminlerin kardeşliği, evet hepiniz kardeşsiniz, babamız Adem'dir demişti. Faizin yasaklanması, bu da söz konusuydu. Kan davalarının kaldırılması, bu da söz konusuydu. Bayram namazının kılınışı ise daha öncesinde anlatılmıştır. Veda hutbesine yer verilmemiştir. 18. sorumuz, istişare herhangi bir konuda doğruyu bulmak için sahasında güvenilir bir uzman görüşüne başvurmaya denir. Bu tanıma göre Peygamberimiz aşağıdakilerden hangisine istişare yapmamıştır? Bedir gazvesi, Bedir Savaşı'nda istişare var mıydı? Vardı. Diğer sorumuzda da hatta görmüştük. Kıblenin değiştirilmesi. Değerli öğrencilerim, şimdi kıblenin değiştirilmesi Peygamberimizin düşünerek veya arkadaşlarıyla tartışarak bulduğu bir şey değildir. Kıblenin değiştirilmesi tamamen Allah'ın emriyle olan bir şeydir. O yüzden bu seçeneğimiz B seçeneği, cevabımız B seçeneği. Çünkü burada bir istişare yoktur. Uhud gazvesinde, Hendek gazvesinde, Hudeybiye Anlaşması'nda ise istişare vardır. Cevabımız B.
19. sorumuza bakalım. Allah birçok yerde ve Huneyn günde size yardım etti. Çokluğunuz sizi böbürlendirmişti ama size bir yarar sağlamamıştı. Bütün genişliğine rağmen yeryüzü size dar gelmiş, bozguna uğrayarak kaçmaya başlamıştınız. Sonra Allah Resulüne ve müminlere güven verdi. Sizin görmediğiniz askerler gönderdi ve kafirleri azap etti. İşte kafirlerin cezası budur. Hangisinden bahsedilmiyor bu konuda? Allah'ın Müslümanlara yardımı, evet Huneyn günde size yardım etti diyor. Bazı insanların kibirlenmesi çokluğun sizi böbürlendirmişti diyor. İstişare yapmanın önemi burada bahsetmiyor. Savaşta yenilerek kaçanlardan, evet orada hani kaçmaya, bozguna uğrayarak kaçmaya başlamıştınız diyor. Allah'ın müminlere güven vermesi bundan da bahsediyor. Müminlere güven verdi. Sonra Allah Resulüne müminlere güven verdi diyerek bahsediyor. Fakat C seçeneğinden gitmiyor. 20. sorumuza bakalım. Aşağıdaki hangisi Kur'an-ı Kerim'de bildirilen münafıkların özelliklerinden biri değildir? A. Yalan söylemeleri, bu vardır. B. Savaştan kaçınmaları, bu bir dursun. C. Yeryüzünde fesatlık yapmaları vardır. D. Kötülük yapmayı emretmeleri vardır. E. Cimri olmaları vardır. Fakat savaştan kaçınmaları, herhangi bir savaştan, bozgunculuktan kaçınmazlar bunlar. Allah uğruna savaştan sadece kaçınırlar. O da B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimiz soyu hakkında söylendiğinde yanlış olur? Peygamberimiz Hazreti İbrahim soyundan gelir. Bu doğrudur. Zaten dedem İbrahim der Peygamberimiz. Peygamberimiz annesi ve babası aynı soydandır. Doğru. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip'tir. Doğru. Peygamberimizin amcasının ismi Hazreti Ebu Bekir'dir. Hayır, Hazreti Ebu Bekir arkadaşıdır. Amcaları diğerleridir. Peygamberimizin babası Abdullah'tır. Bu da doğru. Evet. 22. sorumuza bakalım. Peygamberimiz bir saatten önce Kabe hakemliği yapmıştır. Peygamberimizin mantıklı ve adil bir şekilde problemi çözerek kabileler arasında çıkacak bir savaşı engellemiştir. Yukarıdaki bilgilere göre Kabe hakemliğinde Peygamberimizin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? Şimdi bakın, mantıklı ve adil bir şekilde, yani fetanet, akıllı olmasından bahsediyor. A seçeneğine bakalım. Mazlumların koruyucu olması burada bahsetmez. Resul olması ve dini bildirmesi. Zaten Kabe hakemliği Peygamberimizin risaletinden önce gelmiştir. Günahsız olması bundan da bahsetmiyor. Kabe'nin bekçiliğini yapmasından da bahsetmiyor. Sağlam bir zekaya sahip olması akıl ve mantık sahibi olduğunu gösterir. Evet, 23. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin çocukluğu hakkında doğru bir bilgidir? Peygamberimiz çocukluk döneminde sadece annesiyle birlikte geçirmiştir. Hayır, süt anneye verilmiştir. Aynı zamanda annesiyle olmuştur. Aynı zamanda dedesi biliyorsunuz belli bir zamana kadar. Demek ki bu cevabımız yanlış. Peygamberimiz çocukluğunda fil olayı olmuştur.
Bu da doğru değil. Çünkü Peygamberimiz daha doğmadan fil olayı meydana gelmiştir. Peygamberimiz çocukluğunda çobanlık yapmıştır. Bu da doğru. Bu doğru. Bakın Peygamberimiz çocukluğunda çobanlık yapmıştır. D seçeneğimize bakalım. Peygamberimiz çocukluğunda babası vefat etmiştir. Hayır, daha Peygamberimiz dünyada değildi. Anne karnındaydı babası vefat ettiği zaman. Peygamberimiz çocukluğunda Hilf-i Fudul ittifakına katılmıştır. Hayır, Peygamberimiz 20 yaşındayken Hilf-i Fudul'a katılmıştır. O yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin nübüvvetten önce yaşadığı olaylardan biri değildir? Peygamberimizin Kabe hakemliği, evet doğrudur. Kabe'nin tamir edilmesi, zaten bunlar ikisi aynı zamanda olmuştur. Fil olayı Peygamberimiz daha doğmadan önce olmuştur. O yüzden C seçeneği. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evlenmesi, bu da yine peygamberlikten öncedir, nübüvvetten öncedir. Peygamberimiz Hilf-i Fudul'a katılması da 20 yaşlarına denk gelir. Bu da peygamberlikten öncedir. Peygamberimiz biliyorsunuz 40 yaşında peygamber olmuştu. O yüzden cevabımız C seçeneği. Evet, sorularımız buraya kadar. Videomu beğenmeyi ve eğer sorunuz varsa yorum kısmına yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim.